Biyolojide insanın ve hayvanın cinsel ihtiyaçlarını açıklamak için cinsel dürtünün varlığı benimsenir. Aynı şekilde açlığı anlatmak için bir beslenme dürtüsünün var olduğu kabul edilir. Bununla birlikte halk dilinde cinsel gereksinim için açlığın karşılığı olarak kullanım gören bir sözcük yoktur. Bilim dili ise libido terimini kullanır. Kamuoyunun düşünceleri cinsel dürtünün niteliği ve karakteristik yapısı konusunda bir takım kesin düşünceler oluşturmuştur. Bu anlamda cinsel güdünün çocuklukta bulunmadığını, erginlik çağında oluştuğu ve olgunluğa götüren yürüyüşle sıkı bağlantısı olduğunu, cinslerden birinin öbürü üzerine dayanılmaz bir çekim yapması biçimi altında kendini gösterdiğini, amacının cinsel birleşme ya da hiç değilse bu amaca giden bir eylemler topluluğunun olduğunu söylemek uygun görünür. Bu anlatımın gerçeği ifade etme anlamında güdük kaldığına inanmak için geçerli nedenlerimiz var. Eğer biraz daha yakından incelenirse bu düşüncelerde bir yığın yanlışlıklar, doğru olmayan noktalar, oldukça acele verilmiş kararlar fark edilir. Konumuzla ilgili olarak bu iki terimi birbirinden ayırıp belirtmekle işe başlayalım. Cinsel çekim yapan kimseye cinsel nesne, dürtünün bir kimseyi ittiği eyleme cinsel amaç diyeceğiz. Bilimsel deney bize bireyle alakalı olarak kah nesne ile kah cinsel amaçla ilintili olarak çok sayıda sapmalar bulunduğunu ve bu sapmalarla normal sayılan hal arasında bağlantıları derinleştirmeye çalışmak gerektiğini kanıtlamaktadır. Cinsel nesne ile bağlantılı sapmalar. Cinsel dürtünün halktaki kavramının en iyi yorumlanmasını bulduğumuz şiir dolu efsaneye göre insan denilen varlık kadın ve erkek olarak iki parçaya bölünmüştür. O zamandan beri aşk yoluyla birleşmeye çalışmaktadır. İşte bundan dolayı kendileri için cinsel nesneleri kadın değil de erkek olan erkekler ve yine cinsel nesneleri kadın olan kadınlar bulunduğunu öğrendiğimiz zaman pek şaşırırız. Bu tür kimselere şu ad verilir: eşcinsel. Daha doğrusu dönükler. Oluşa da dönüklük denir. Doğal olarak dönükler sayı olarak bir hayli kalabalık olmalarına karşın onları tanımak, belirlemek her zaman için gerçekten oldukça zordur.
Dönüklük. Dönüklerin davranışı. Dönüklerde aşağıdaki tipler ayırt edilir. A. Kesin dönükler. Yani öbür cinsten kimselere karşı ilgisiz kalanlar, öbür cins kendilerinde cinsel nefret uyandırır, bunlar ancak kendi cinsinden olanı cinsel nesne olarak alırlar. Eğer dönük erkek ise bu nefretten dolayı normal cinsel eylemde bulunma gücüne sahip olamaz ya da yapsa bile hiçbir tat alamaz. B. Çift yaşayışlı dönükler. Psikoseksüel hermafrodizm. Yani nesne olarak ayırt etmeksizin cinsellerden birini ya da ötekini alanlar. Bu tip dönüklerde tek yanlı olmak karakteri yoktur. C. Fırsat düştüğünde dönük olanlar. Bu tip dönükler belirli koşullar içinde özellikle normal cinsel birleşme için gerekli nesneyi bulamadıklarında ya da taklitçiliğe kapıldıkları için kendi cinslerinden bir kimseyi cinsel nesne olarak kabul eder ve cinsel gereksinimlerini giderirler. D. Cinselliklerinin özelliği üzerine kendi taşıdıkları yargıya gelince dönükler değişik biçimde davranırlar. Kimilerince dönüklük libidosuna yön verme kadar doğaldır, kimileri kendi dönüklükleri olgusuna karşı isyan halindedirler. Bunu da marazı bir zorlama olarak duyarlar. Bu cinsel gösterilerin ortaya çıkışı yaşam dönemlerine göre de iki tip dönüklük ayırt edilir. Kimilerinde dönüklük belleğin erişilebileceği kadar uzun bir zaman var olmuş gibi görünür, kimilerinde ise erginlikten önce ya da sonra belli bir zamanda kendini göstermiştir. Bu cinsel karakteristik bütün yaşam boyunca kalabilir ya da bir anda yok olabilir. Normal bir evrime doğru sadece geçici bir süre için kendini gösterebilir. Nihayet uzun bir anormal cinsellik döneminden sonra geç olarak görünebilir. Hatta normal cinsel nesne ile dönük cinsel nesne arasında zaman zaman salınım halleri de görülmüştür. Normal cinsel nesne üzerinde yapılan acılı bir deneyden sonra libidonun dönüklüğe yönelmesi özellikle ilgi çekicidir.
Bu farklı dizilere genel olarak birbirinden bağımsız olarak rastlanmaktadır. En aşırı biçimlerde tüm dönüklükte cinsel özelliğin yaşam süresince geç göründüğü ve kişinin onunla iyi anlaşma halinde yaşadığı kabul edilebilir. Birçok yazar, kuşkusuz ki saydığımız bu çeşitli durumları bir bütün olarak toplamaktan kaçınacaktır. Onlar bu gruplar arasındaki benzerlikleri değil, ayrılıkları belirtmek isteyeceklerdir. Bu tutum onların dönüklük konusundaki görüşlerine uygun düşer. Fakat bölünmeler ne denli akla yakın olursa olsun ara derecelere bol bol rastlandığı için grupları bir araya toplamak gerektiği düşüncesine yüz çevirmemek doğru olur. Dönüklük kuramı. Dönüklük ilk önce doğuştan gelen bir sinir soysuzlaşması yani dejenerasyon belirtisi olarak kabul edilmiştir. Bu hekimlerin dönüklük gözlemledikleri ilk kimselerin sinir hastası yani nevropat ya da hiç değilse sinir hastalarının bütün görünüşlerine sahip kimseler olmasıyla açıklanmaktadır. Bu tez ayrı ayrı yargılanması gereken iki savı içine almaktadır. Birincisi, dönüklük doğuştan gelmedir. İkincisi, dönüklük bir soysuzlaşma belirtisidir. Soysuzlaşma. Soysuzlaşma teriminin düşüncesizce kullanılması her yerde olduğu gibi burada da itirazlar yükseltmektedir. Hastalık nedenleri açıkça travmatik ve bulaşıcı olmayan her patolojik gösteriye soysuzlaşmaya demeye azar azar alışılmıştır. Magna'nın soysuzlaşmalar sınıflamasına göre sınıf sinir sisteminin çalışmasının kusursuz olduğu hallere soysuzlaşma terimini uygulamak mümkün olmuştur. Öyleyse bu yeni soysuzlaşma kavramının değeri ve kapsamı ne olabilir? Şu iki durumda soysuzlaşmadan söz etmemek tercih edilebilir gibi görünmektedir. bir. Birlikte başka dönüklükler de bulunmuyorsa. iki. Kişinin işlerinin ve etkinliklerinin tamamı ağır bozukluklara uğramamışsa. Öyle ki dönüklerin bu anlamda soysuzlaşmış kimseler olmadıkları şu olgular topluluğundan da bellidir. bir. Başka ağır sapıtmalar göstermeyen öznelerde dönüklüğe rastlanır. iki. Genel etkinliği bozulmamış, ahlaki ve zeka gelişmeleri pek yüksek bir dereceye erişmiş olan öznelerde dönüklük bulunur. üç. Klinikçilerinden daha genel bir görüş noktasından alınınca, e, alınınca dönüklüğü bir soysuzlaşma belirtisi olarak anlamayı yasaklayan iki olgu kategorisiyle karşılaşılır. A. Dönüklüğün sık sık görülmüş olan bir pratik olduğunu unutmamak gerekir. Eski çağ uluslarında uygarlıklarının en yüksek olduğu dönemde dönüklüğün hemen hemen önemli bir kurum olduğu söylenebilir.
B. Dönüklük ilkesi. Vahşi kavimler arasında son derece yaygındı. Oysa soysuzlaşma terimi genel olarak ileri uygarlıklar için kullanılır. Bloch görüşü. Hatta Avrupa'nın çeşitli uygar uluslarında bile ırk ve iklim farklılıklarının dönüklüğün sıklığı ya da azlığı konusunda ve ahlaki davranış üzerinde pek büyük etkisi vardır. Dönüklüğün doğuştan gelen karakteri. Dönüklük yalnız kesin dönüklerde doğuştan gelme olarak kabul edilmiştir. Bunu belirtmek için cinsel dürtünün başka bir yöne evrilmesini yaşamlarının hiçbir anında asla tanımamış olduklarını ileri süren hastalarının kendi tanıkları üzerinde dayanılmışlardır. Ne var ki çift yaşayışlı dönüklerin ve özellikle fırsat düştüğünde dönüklük gösterenlerin bulunduğu olgusu, dönüklüğün doğuştan gelme bir karaktere sahip olduğu varsayımı ile uzlaşmamaktadır. İşte bunun için böyle bir varsayımın savunucuları kesin dönükler kategorisine ayırmak için belli bir eğilim gösterirler ki bu dönüklüğün tek ve genel bir açıklamasını redde götürecektir. Böylece kimi kurum durumlarda dönüklüğün doğuştan gelme bir karaktere sahip olduğunu ve kimi kurumlar, durumlarda kaynağının değişik nedenlere dayanı, dayandığını göstermektedir. Dönüklüğün cinsel dürtünün sonra edinilmiş bir karakteri olduğunu ileri süren anlayış, yukarıdaki anlayışın tam karşıtıdır. Bu anlayış şu olgulara dayanır. bir. Çok sayıda dönükte, hatta kesin dönüklerde yaşamlarının başlangıcında bir cinsel izlenim bulunabilmektedir ki cinsellik bunun uzaması ve sonucudur. iki. Aynı şekilde çok sayıda olan başkalarında dönüklüğü az çok geç olarak elverişli ya da elverişsiz koşullar saptamışlardır. Yalnız aynı cinsten olanlar arasındaki alışveriş, savaş zamanındaki karışıklık, hapishanelerde yatmalar, heteroseksüel ilişkinin sunduğu tehlikelerden korkma, bekarlık, iktidarsızlık ve benzeri. üç. Hipnotik telkin dönüklüğü yok edebilir. Eğer dönüklük doğuştan gelseydi bu sonuç pek şaşırtıcı görünürdü.
Bu görüşlere katılınca insan, doğuştan gelme bir dönüklüğü tümüyle yadsımaya gidebilir. Böylece doğuştan dönük oldukları söylenenlerin dikkatlice incelediklerinde belki de çocukluk çağında karşılaştıkları bir olaydan dolayı, dolayı libidoları belirlenmiş olan ve bu olayı unutmuş bulunan kimseler oldukları göstermenin kabil olduğunu ileri sürerek Havelock-Ellis tartışması açılabilir. Böylece bir anlayışın savunucuları için dönüklük cinsel dürtünün koşullarının dış rastlanması ile belirlenmiş değişikliklerden başka bir şey değildir. Açıkça oldukça akla yakın görünen bu sav, kontrolü kolay şu olgu önünde ayakta duramaz. İlk gençlikte bu cinsel deneyleri ayartılma, karşılıklı onanizm tanımış olan kimseler çoktur ama bu yüzden dönükleşmemişler ya da hiç değilse dönük kalmamışlardır. Bu da bizi doğuştan gelme karakterle edinilmiş karakter arasındaki alternatifin olguların tamamını yok etmediğini ya da dönüklüğün çeşitli tarzlara uymadığını kabulü götürür. Dönüklüğün açıklanması. Bu kuramlardan biri ya da öteki kabul edilirse, yani doğuştan gelme ya da sonradan edinilmiş bile olsa dönüklüğün özünü açıklamaz. Birinci varsayım doğrudur dersek, dönüklükte doğuştan şeyin ne olduğunu kesin olarak belirtmemiz gerekir. Ya da bir kimsenin belli bir cinsel nesneye yönelen bir dürtüyü doğuştan getirdiğini söylemekten ibaret olan kabaca bir açıklamayla yetiniriz. İkinci varsayımda sorun, çeşitli etkilerin herhangi bir kişisel yatkınlığı araya sokturması gerekmeden edinilmiş karakterleri açıklamaya yetip yetmediğini öğrenmek için konulur ki bu bildiğimiz bildiğimize göre hiç de mümkün değildir. Çift cinsliliğin rolü. Frank Leadsom, Kierman ve Chavalier'den bu yana dönüklük olgusunu açıklamak için insan ya da bir kadın ya bir erkek olmalıdır.
Diyen halk görüşüyle çelişen bir kuram ileri sürülmüştür. Bilim bize bütün cinsel karakterlerin birbirine karıştığı, bundan dolayı kesin bir cinsel belirleme yapmanın özellikle anatomi bakımından güçleştiği haller göstermiştir. Bu kişilerde üreme organları hem dişil hem erildir. Hermafrodizm. Kimi durumlarda her iki cinsin üreme organları yan yana birlikte bulunur. Hakiki hermafrodizm, en sık olarak birbirinin ya da öbürünün dumura uğraması görülür. Normal anatomi üzerinde ışık serpmek bakımından bu anormallikler ilgi çekicidir. Hermafrodizmin hünsalık, erdişilik belli bir derecesi normaldir. Erkek olsun dişi olsun her, her kişide karşıt cinsin üreme organlarının izleri bulunur. Bunlar ya ilkel durumda ya işlevden yoksundurlar ya da değişik bir işlev uymuşlardır. Uzun zamandan beri bilinen bu olguların ortaya çıkardığı kavram, başlangıçta çift cinsli olan ve evrim boyunca karşıt cinsin dumura uğramış bazı kalıntılarının tamamını saklayarak tek cinsliliğe yönelen bir oluştur. Bu anlayış psişik alana taşınabilir ve dönüklüğün değişik şekillerde psişik bir erdişilik olarak anlaşılabilir. Konuyu çözümlemek için dönüklükte erdişilik psişik ve somatik, yani bedensel belirtileri arasında bir uygunluğu olduğunu göstermek gerekmiştir. Ancak yapılan gözlemler bu anlayışı doğrulamamaktadır. Psişik cins karışıklığı, karışıklığı ile anatomik cins karışıklığı arasında bağlantılar elbette ki söylenmek istendiği kadar sıkı, o kadar kararlı değildir. Dönüklerde bulunan şey cinsel dürtünün azalması, Havelock Ellis ve organın hafif dumura uğramasıdır. Bu sık sık görülür. Fakat kararlı değildir. Hatta hallerin çoğunda bulunmaz bile. Öyle ki bedensel erdişliğin ve dönüklüğün birbirine bağlı olmayan iki durum olduğunu kabul etmek gerekir. İkinci ya da üçüncü derecede denilen cinsel karakterlere ve onların dönüklerde fazla bulunuşuna da büyük önem verilir. Ellis. Bu çok zaman pek doğru değil. Fakat bu ikinci ve üçüncü derecedeki karakterlere karşı cinste oldukça sık rastlandığını ve bu aynı kişilerde cinsel nesnede dönüklük olmaksızın erdişilik belirtileri göründüğünü unutmamak gerekir.
Eğer dönüklük diğer cinsin özgül nitelikleri halinde başka ruh nitelikleri, dürtüler ve karakter çizgileri değişmelerine eşlik etseydi, psişik erdişilik kuramı daha açık olurdu. Fakat bu karakter dönüklüğü sık sık ancak kadında bulunur. Oysa erkekte erkeklik karakterleri dönüklükle uyuşma, uyuşur. Eğer psişik erdişilik kuramı devam ettirilmek isteniyorsa hiç olmazsa bu tür belirtiler arasında düzenli bir bağlılığın yeteri ölçüde kurulamamış olduğunu eklemeye dikkat edilmek, etmek gerekir. Halban'a göre bedensel erdişilik için de bu aynıdır. Organların dumura uğraması ve ikinci dereceden karakterlerin gelişmesi nispi olarak bağımsız iki olgu düzenindedir. En ilkel şeklindeki çift cinslilik erkek dönüklerin bir savunucusu tarafından şöyle belirtilmiştir. Bir erkek bedeninde bir kadın beyni. Fakat biz bir kadın beyninin ne olduğunu bilmiyoruz. Sorunu ruh bilim alanında anatomi alanına götürmeyi istemek yersiz olduğu kadar gereksizdir de. Krafft-Ebing'in yapmış olduğu açıklama Ulrich'in yapmış olduğundan tutarlıymış gibi görünmektedir. Ama temelde ondan farklı değildir. Krafft-Ebing, kişinin üreme organlarının çift cinsliliğinin biri erkek, öteki dişi, ikili bir beyin merkezine karşılık verdiğini söylemektedir. Bu merkezlerde erginlik anında özellikle başlangıçta hiç değilse bağımsız olan üreme bezinin etkisi altında geliş, gelişirmiş. Fakat dişil ve eril olan beyinler için söylenmiş olanlar bu merkezler için de söylenebilir ve üstelik beyinde örneğin konuşma için kabul edebileceğimiz lokasyonlara benzeyen cinsellik lokasyonlarının yani merkezlerinin bulunup bulunmadığını bilmiyoruz. Bununla birlikte bizim dönüklük açıklamamız için iki fikri ele alalım. Önce çifte cinsel, cinslilik, çifte cinslilik durumuna inanmamız gerekiyor. Fakat bunun anatomik alt dokusunun ne olduğunu bilmiyoruz. Sonra görüyoruz ki bunun gelişmesinde cinsel dürtüyü değiştiren bozukluklar da var. Dönüklerin cinsel nesnesi. Psişik erdişlik kuramı dönüklerin cinsel nesnesinin normal nesnenin karşıtı olduğunu sandırır.
Dönükler tam kadınmış gibi bedenin erkek karakteri, erkek ruhu tarafından çekilirler. Dönük kendini kadın hisseder ve erkek arar. Fakat çok sayıda dönük erkeklerde bu doğru olmakla birlikte dönüklüğün genel bir karakterini kurmaktan pek uzaktır. Birçok erkek dönüklerin cinslerinin psişik karakterlerini yitirmediği, karşıt cinsin ikinci derecede karakterlerinin pek azın sunduğu ve aslında cinsel nesnede kadınlığın psişik karakterlerini aradığı tartışma kabul etmez. Eğer böyle olmasaydı, kendilerini dönüklere sunan erkek fahişelerin eski çağlarda olduğu gibi bugün de dış görünüş ve giyimi ile kadını kopya etmesi anlaşılamazdı. Eğer başka türlü olsaydı bu taklit dönük adamın idealine ters gelirdi. En erkek kimselerin dönük olduğu eski Yunan'da erkeklerin isteğini kamçılayan şeyin genç oğlanlardaki erkeklik olmadığı fakat vücutlarının kadınsı nitelikleri, ürkeklikleri, çekingenlikleri, bilgisizlik, bilgisizlikleri, güçsüzlükleri olduğu alenidir. Oğlan bir erkek olur olmaz, erkeklerin gözünde cinsel nesne olmaktan hemen çıkıyor ve artık oğlan arama sırası ona geliyordu. Bu durumda daha birçok durumlarda olduğu gibi dönük erkek kendi cinsine ait nesne ardında değil fakat kendinde her iki cinsi birleştiren nesne ardında koşuyordu. Burada bu biri erkeğe, öteki kadına yönelmiş iki eğilim arasında gerçekleşen bir uzlaşmadır. Ancak şu açık koşulla ki cinselliğin nesnesi erkeğin anatomik karakterlerini ürem, erkek üreme aygıtı taşımaktadır. Bu denilebilir ki çifte cinsliliğe sahip doğanın bir tasviridir. Kadında dönüklük daha az karmaşık karakterler sunar. Etkin kadın dönükler genel olarak somatik yani bedensel ve psişik erkek karakterlerine sahiptirler ve cinsel nesnelerinde kadınlık ararlar. Ama daha derin incelemelerde bulunursa bu konuda da değişiklikler bulunduğu ortaya çıkar.
Dönüklerin cinsel amacı. Özellikle unutulmaması gereken şey, dönüklerdeki amacın tekdüze karakterler göstermekten çok uzak olmasıdır. Erkeklerde anüs yoluyla cinsel birleşme biricik bir biçim değildir. Mastürbasyon çoğu zaman tek amaçtır ve cinsel amaçtan basit bir duygusal kaynaşmadan başka bir şey kalmayıncaya kadar birbiri arkasından gelen eksilmeleri heteroseksüel aşktakinden daha sıktır. Aynı şekilde kadınlarda dönüklüğün cinsel amaçları pek çeşitlidir. Bu amaçlar arasında ağız mukozası ile dokunma en çok aranılanıdır. Sonuç. Sahip olduğumuz verilerde dönüklüğün açıklamasını bulmamız tam olarak mümkün olamamışsa da ortaya konulan sorunun çözümünün bizim için taşıdığı önemden daha önemli olabilen görüş noktalarına varabilmiş durumdayız. Şimdi cinsel dürtü ile cinsel amaç arasında bağlar kurmakla yapmış olduğumuz yanlışın idrakindeyiz. Deney bize gösteriyor ki anormal saydığımız durumlarda cinsel dürtü ile cinsel nesne arasında normal cinsel yaşamda görmek, görmek tehlikesini göze alamadığı bir ilinti vardır. Burada cinsel dürtü nesnesini çoktan kendi kendine içine alır gibi görünmektedir. Bu bizi bir noktaya kadar dürtüyü ve nesneyi birbirinden ayırmaya yöneltmektedir. Cinsel dürtünün nesnesinden bağımsız ve görünmesinin nesneden gelen uyarmalarla belirlenmemiş olduğuna inanmamıza olanak vermiştir.